Dulkadiroğlu Belediyesi Kültür Sosyal İşler Komisyonu olarak bugün toplantımızı gerçekleştirdik. Toplantımızda dahil olan Müze Müdürümüz Safinaz Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Kendisinden bilgilendirme amaçlı gerekli bilgileri aldık. Allah nasip ederse inşallah bir başlangıç olarak başladık. E, Dulkadiroğlu Belediyesi Komisyon Başkanımız Harun Reyhan Bey, aynı zamanda komisyon üyemiz Bilal Canlı, diğer komisyon üyemiz Hilmi e, abim burada. E, İlk toplantımızı gerçekleştirdik. Bundan sonraki toplantımızı da İl Kültür Müdürlüğü'nde onlardan randevu alarak komisyonumuzla birlikte gideceğiz. Germanicia Antik Kent için bu mücadelemizin devamını getireceğiz. İnşallah hem Kültür Müdürlüğümüz, hem Kültür Bakanlığımız, hem de e, bizlerin çalışmasıyla e, Dulkadiroğlu için e, gelecekte metropol bir ilçe, Dulkadiroğlu Kahramanmaraş'ın en aktif ilçelerden biri olması için mücadelemizi vereceğiz. E, milletimize de hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah başarılı, başarılı sonuçlar alacağız.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ağzına sağlık.
Teşekkür.